Bugün sizlerle birlikte bir kaza oluyor. Bölüm 1 çekiyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi insanlar da var. Neyse ben şuradan bir kalkayım ya. Hop. Dur bir internet kapalı mı? Dur bir kapatak şunu. Tamamdır. Uy bacağım kırıldı. Allahu Ekber. Hadi uçuyorum. İşte bu. Uçuyorum. Hop. Çengelmiko. Ah kafam gitti. Şok diye atladım yüzüne. Bu ne lan? Enes Batur videoları yok mu burada? Bu ne? Enes Batur. Tam. Enes Batur açtım. Vay be, Enes Batur varmış. Kardeşim tamamdır. Arabaya bindik. Değil mi? Evet. Wow. Baba ön kaldı. Değil mi? Kardeşim ben düştüm. Ne yaptın? Kardeşim sen biraz çok deli ön kaldırdım. Hadi neyse bin hadi lan. Dur kardeşim bu araba biraz bozukmuş. Oh dur neyse Enes Batur'dan çıkayım da şuradan biraz My Pro Miraç videoları izleyeyim. Bu ne? Bir kişi sana bunu vermek istiyor. Biliyorum bunu Snapchat'tan yaptı kesin. Hop. Uy anam ne yaptım lan? Oh, bacağım kırıldı. Hani My Pro Miraç videoları mı izliyorsun? Ha bakayım ne izliyormuş. O ne? Bir kişi sana bunu vermek istiyor. Beyin. Dur bir yorumlara bir bakayım. Ne yazıyor orada? Ben sana vermek istiyorum ve Miraç demiş ki tamam demiş. Orada ver. Ne oldu? Dur Miraç'a bir yanıt gelmiş. Ona bir bakayım. 456. Squid Game'de gidiyor. Ona mı gidiyor? Diyor lan bu. Bacağım kırıldı. Artık halay çekermiş gibi oynuyor. Ne oluyor lan şu ya? Hoppa. Oo ne şey ya? Bu ne lan, bu lambayı kırayım ben. Hop. Lambayı kırdım. Lambayı kırdım güzeldi. Benim de kafam gidik. Hop. Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Yukarıdan kırılma sesler geliyor. Dur hele bir oraya ben bir bakayım. Lan ne oluyor? Bütün domatesler düşüyor. Lan ne oluyor? Bu domatesler nereden geliyor? Lan domatesler bütün yerlerden kırılıyor. Lan bazı domatesler daha geliyor. Hay domates yağmuru oldu burası. Oh, domates yağmuru yine. Arkadaşım ne yaptı? Allah. Ne oldu? Allah'ım ben ne yaptım? Allah'ım ne oluyor? Aa. İlk kontrolü. Diyor, diru, diru. Ne oluyor burada? Aa, uçuyorum. Aa, araba kaza geçirmiş, çok kötü. Aa, kafama vurdu. Ya ne ara öldün lan? Allah aşkına ya. Hemen çabuk. Bu çocuk da her şey ölüyor. Lan bir kişi canlanıyor. Ay, bir sürü de cesetler var. Hı? Bu ne lan? Diru diru. Hadi acil içeriye bakmamız gerek. Allah ekber. Lan çocuğun <laughs> adam çıplak kaldı lan. Diru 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 di. Ama o adamın kafası gitmiş. Ulan. Oo. Çok sıkıntılı bir şey olmuş. Abo. Lan yangınlar çıkıyor. Lan bütün evler yanıyor. Lan ne oluyor burada? Lan burası yanmaya başladı. Kardeşim bütün yerler yanmaya başladı. Lan bizimki nerede? Heh, yetiştim yetiştim. Lan ne oluyor burada? Abo, arabanın yüzünden bütün her yer yanmış ya. Abo, insanlar burada çok fena ölmüş. Oo, biz bunları nasıl canlandıracağız? Bilmiyorum. Oo, ne olmuş bunlara ya? Bu çok sıkıntılı şey olmuş.
Neyse şu arabayı bir şey yapalım. Şunu bir silelim. Oo, biraz büyük yangın oluştu. Kardeşim bak. Şu bir şey, bir yer yanmıyorsa yanmadığı bir yere gidelim. Lan! Yanan yere geçtim. Hayır. Ölüyorum. Yardım edin. Yardım edin. Yanıyorum. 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 Öleceğim. Eyvah, acil çocuğa şey yapmamız gerek. Yoksa eğer yapmazsak çocuk öldü. Hadi gir buraya. Lan canlandırdık ya. İşte hepsini. Lan. Lan. Yanıyorum. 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 Allah. Ah. Yanıyorum. Yanıyorum. Bizi canlandıracak bir şey lazım. Yanıyorum. Bütün şeyler. Dur. Şunları bir silelim. Bir şeyler yapalım. Bütün her yer bir şeyler oldu. Adamlar canlı canlı duruyor burada. Lan silek şunları. Vallahi silmezsek çok kötü şeyler olur. Aa, yanıyorum. İmdat. Hayır, biz de yapamadık lan. Hayır, canlandırma şeyi, gel buraya, bize gel. Oo, beni de çağır. Lan yana yana öldüm ben. Oh. Bitti. Oo, benim sadece bir yerlerim yanık kalmış. Hayır kardeşim, yaktın beni. Hayır, ne yaptın? Gel buraya. Hayır kardeşim, seni kurtaracağım, oraya değme. Buraya dersen. Lan bunlar nasıl canlandı? Lan ölüyorlar lan. Abo ne olmuş bunlara ya? Kardeşim eğer biz buraya girersek ölürüz. Neyse kardeşim, illa geleceğiz, bir şey yapacak yok. Aa, bacağım gitti. Gel buraya kardeşim. Aa, benim de gitti. Hayır, arabaya dedik, araba çok sıcak. Yanıyor. Yanıyor. Sanırım bir yerde patlama olacak. Hayır. Hayır, patlama olacak. Ve bu ardından videomuz burada bitmiştir.